Selam, ben Gül. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bugün arkadaşlar bitkilerin çok olduğu huzurlu bir oda yapacağız. O zaman kanalıma abone olup videoma like attıysanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bir süredir aktif olamıyordum. O yüzden yine kusura bakmayın. O zaman şimdi başlayalım. Şimdi ilk öncelikle duvarlardan başlamak istiyorum. Duvarlarımı hemen da yapabilirim. Ama böyle desenli gibi geliyor. Yani gerçekçi gelmiyor. O yüzden ben bunu yapacağım. Zeminlerimiz ise yeşil bir zemin. Bakalım. Bu var ama böyle yani tuhaf olmadı. Bakalım başka bir zemin. Başka da zemin yok. Böyle bir şey yapabiliriz. Ben sanırım bunu yapacağım arkadaşlar. Bakalım. Evet, bunu yapacağım. Yaptım. Aldım. Evet. Şimdi ilk öncelikle bir tane koltuk seçelim. Bakalım, ama ben koltuğu şuradan seçeceğim. Evet. Bakın. Şöyle ortada bir hamamımız olsun. Evet. Güzel yine. Şöyle girişimizde ağaçlarımız olsun arkadaşlar. Şöyle ağaçlar yapalım. Girişi. Evet. Şimdi ise arkadaşlar bakalım. Bundan koyalım. İsteyenler içebilsin. Evet. Sandalyesini de koyalım şöyle. Yani arkadaşlar burası bir nevi huzur, sessiz, böyle bitkisel bir ortam olacak. Evet. Şundan da koyalım. Şuraya. Ben de limonata tezgahı vardır inşallah derken varmış. Evet, koyduk onu da. Başka arkadaşlar şemsiye. Bunu da koyalım. Ben böyle koymak istiyorum. <clears throat> Evet. Şimdi bakalım birazcık daha bitki anlamında şu var. Arkadaşlar. Şöyle koyabiliriz.
Evet. Bence güzel oldu. Bol bitkili. Bunu da koyalım. Ama bunu koymayacağım. Bu mor. Bozuyor. Bakalım. Sanırım diğer şeyleri bitki bölümünden halledeceğim. Bu arada bakın bu şekilde Tom ve Arkadaşları heykeli var. Almayı da unutmayın. Şimdi bitkilere girmek istiyorum. Evet, kesinlikle etrafı bununla süsleyeceğim arkadaşlar. Evet, şu an duvar yukarılara hep bundan koyuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar duvarlara da birkaç tane şöyle çiçek koymak istiyorum. Evet. Bu tarafa da koyalım. Şöyle çiçekler olsun. Evet, onun dışında arkadaşlar şimdi çok tatlı bir detay yapacağım. Şu ağacın üstüne bir tane baykuş koyacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle yukarı kaydıracağım ve sanki baykuş konmuş gibi olacak. Bakın çok tatlı oldu. Evet, şimdi bakalım. Şuraya bir çilek kovası koyalım. Şöyle. Onun dışında da zaten çok bir şey yok. Biraz zeminlere böyle bir şeyler koyalım. Bunu da buraya. Ve arkadaşlar son birkaç detay yapmak istiyorum. Mesela buralara bu ağaçlardan koyabiliriz. Bunlar da çok güzel. Etrafı süslememize yardımcı oluyor. Evet, şimdi bunlardan da koymak istiyorum ama sanırım yer yok. Olsun, ben de şöyle koyarım. Evet. Böyle koyarım. Evet, şimdilik bir bakalım ve vay canına, bence çok güzel. Bakın. Çok şeker olmuş. Şimdi birazcık zemine süslemeye çalışacağım. Yukarıdan bakışı bu şekilde arkadaşlar. Olabildiğince süsledim. Şimdi zemine bitkisel bir halı arıyorum.
Çok da yok. Bu var ama bu da sayılmaz. Sanırım gene bitkilere döneceğiz. Bakalım. Evet, başka da güzel yok. Bence böyle de kalabilir. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.